Saat bir. İki Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İstanbul Kalesi. Kamil Koç. Söke Didim. Kuşadası. Saat bir. Otobüs geliyor, otobüs. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.